Bugün gözler Londra'da fon yöneticileri ve yatırımcılarla yapılacak görüşmelerde olacak. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz Londra borsasında yatırımcılarla bir araya gelecek. Şimdi bu toplantının detaylarını konuşacağız. Toplantıyı düzenleyen Global Türk Capital kurucu ortağı Barış Öney sorularımızı yanıtlayacak. Merhabalar Barış Bey, Londra'ya yeniden hoş geldiniz.
Merhaba Ceyhan Hanım. Hoş bulduk.
Sizinle en son röportajı geçen sene Şubat ayında yapmıştık. Yine bir Şubat ayındayız. Son bir seneye baktığımız zaman yatırımcı bakışta, Türkiye'ye bakışta nasıl bir değişim oldu?
Tabii geçen sene de tam bugündü, 27 Şubat, bir sene olmuş. Geçen yıl tam bugüne tabii dünya <laughs> değişti, çok şeyler oldu. Biz Şubat'tan sonra Ekim ayında da İstanbul'da bu toplantıyı gerçekleştirmiştik. Şubat'tan Ekim'e, Ekim'den bugüne enteresan bir gelişim gösteriyor özel sermaye fonları Türkiye'de. Daha iyi bir ortam oluştu. Özellikle Ekim ayları, Ekim-Kasım ayları gibi. İşte bu yıl sonuna doğru iyi bir şekilde devam etti. İşte 5-6 senedir yatırım yapmayan fonlar yapmaya başladı. Türkiye'yi daha bir radarlarına alır hale geldiler. Bu sene de aslında hazırlıklarını devam ettiriyorlar ve yazdan sonra özellikle bu yatırımlarda ciddi bir artış olacağını düşünüyoruz ve bekliyoruz. Umuyoruz ki güzel bir gelişim gösterecekler. Bunlar tabii 10 yıllığına yatırım yapan fonlar, uzun vadeli ve sabırlı, dayanıklı fonlar. Böyle bugünden yarına karar alan fonlar değil. Dolayısıyla daha uzun vadeli bir bakış açısıyla Türkiye'ye yatırım yapmayı arzu ediyorlar.
Peki bu toplantıya kaç fon katılacak? Bu fonların büyüklüğü nedir? Hangi sektörlerden ağırlıklı olarak katılım sağlanacak?
Şimdi buraya katılımcı fonlar şöyle diyeyim, mesela 30'un üzerinde panelist olan fonlar var. Toplantımızın totali 200 civarında katılımcı var. Bunların en az yarısı zaten fon. Ağırlıklı olarak Avrupa ve Amerika'dan fonlar var, Orta Doğu'dan fonlar var. Dolayısıyla ciddi bir katılım var. Yani Türkiye'ye bu dönemde ilgi gösteren, Türkiye'de faaliyet gösteren veya faaliyet göstermeyi düşünen fonların neredeyse %80'i burada diyebilirim. Tabii ki kendileri açısından hem dünyada nasıl hareket ediyorlar onları paylaşacaklar. Hem Türkiye'yi son dönemde nasıl görüyorlar. Tabii son bir aydır dünya da değişti. O dünya değiştiği noktada kendileri yaptığımız son bir aydaki görüşmelerde biraz bekle gör durumundalar. Çünkü Amerika şu anda açıkçası en belirsiz ülke haline dönüştü. Avrupa keza tam olarak nasıl hareket edeceğini bilmiyor. Tabii fonlara da yansıyor bu.
O nedenle biraz enteresan bir dönemdeyiz.
Tabii son verilere baktığımız zaman Türkiye'ye doğrudan yabancı yatırım girişi 2024 yılında 11 milyar dolara ulaştı. Yani aslında hem Avrupa'da düşüş var hem küresel çapta düşüşün olduğu bir dönemde Türkiye'ye sınırlı da olsa bir giriş yaşandı. Siz bu sene tabloyu nasıl görüyorsunuz? Tabii bu veri 11 milyar dolar fakat 2007 yılı rakamına baktığımız zaman o zamanlar 22 milyar dolar ile rekor seviyelerdeydi. Yani aslında yarı yarıya düşmüş durumda 2007 yılı seviyelerinden. Hani siz az önce dış faktörleri saydınız ama yatırımcılar niye bu kadar temkinli Türkiye'ye karşı ve bu sene biraz daha hani iyileşme bekliyor musunuz geçen sene?
Ya şimdi şöyle, tabii 2007'lere gittiğimiz zaman yani son 20 senede Türkiye'ye 260 milyar doların üzerinde yabancı doğrudan yatırım girdi. Bunun %20'si minimumda özel sermaye fonları. Bir de özel sermaye fonlarının tetiklediği şirketleri düşünürsek yani %30-35'leri bulan bir özel sermaye var. Bu da yabancı doğrudan yatırım kategorisinde. Şimdi 2007-8 yıllarında 20 milyar doların üzerinde sermaye girmişti. Orada iki tane önemli faktör vardı. Bir tanesi zaten yükselen pazarlara bir akış vardı. Türkiye bundan payını aldı. Bir de bizim ülkemizde o dönemde yaşanan büyük özelleştirmeler vardı. Tabii yüksek miktarda paralar onlar çektiler. Bu sermaye çoğu zaten şirket satın almalar veya şirketlere yatırımla geliyor Türkiye'ye. Pek yeşil yatırım, yani sıfırdan yatırım pek yok. Dolayısıyla şirketlerimiz çekiyor bunları. En kötü olduğumuz dönemde, pardon, ortalamaya bakalım. Ortalamaya baktığımızda sanıyorum 13-14 milyar dolar civarında son 20 yılın bir ortalaması var. En kötü olduğumuz dönemde gene 9-10 milyar dolar civarında yatırım çektik. Bu sene de işte 11 olmuş görüyoruz. İşte 10. ay itibariyle 8,5-9 civarıydı. Birkaç yatırım daha olmuş o dönemde. Yani bunların tabii %35'i filan gayrimenkul. Onu dışarıda bırakırsak bile yani yabancı doğrudan yatırım Türkiye çekebiliyor. Hem çekebiliyor hem çıkış imkanı sağlıyor yatırımcılara. Dolayısıyla o anlamda önemli bir pazar. Tabii niye düşüyoruz? Dünyada da zaten Avrupa'da da bu işler düşüyor. Amerika'da da düştü. Asya'da da düştü. Mesela Çin'e son 2-3 senedir özel sermaye gitmiyor. Bundan bizim daha avantajlı durumda olmamız lazım. Tabii bizde de bir program uygulanıyor. O programın meyveleri belki bu sene daha ciddi ortaya çıkacak. Çıktıkça çıktıkça öngörülebilirlik arttıkça yani bu özel sermaye fonları da ve doğrudan yatırımlar da gelecektir Türkiye'ye.
Tabii Trump ile biz yeni bir dünyaya uyandık. En son haberler Trump'ın Avrupa Birliği'nden tüm ithalata %25 gümrük vergisi getirmeyi planladığı yönünde. Hani belirsizliğin arttığı bir dönem. Siz de az önce dikkat çektiniz. Küresel çapta yatırımları nasıl etkileyecek? Çünkü bir yandan Amerika yatırım çekmeye çalışıyor.
Bu sizce işleyecek mi? Nasıl bir tablo bekliyorsunuz bu sene?
Vallahi tabii dünya çok, Amerikalılar dahil alışık olmadıkları bir tabloyla karşı karşıyalar. Şimdi herkes bir kafaları karışmış vaziyette. Yatırım bankaları bu savaş odaları kuruyorlar. War room'lar <laughs> denir. Bu işi nasıl çözeceğiz filan diye böyle oturup çalışıyorlar böyle çıkmadan etmeden. Şimdi tabii bazı alanlarda avantaj olacak, bazı taraflardan dezavantaj olacak. Gümrük vergisinin nasıl işleyeceğini tam olarak bilemiyorum şu anda. Çünkü bunun analizlerinin yapılması lazım detayda. Ama şöyle baktığım zaman yani bizim olduğumuz bölge siyaseten ve işte etraf güneyimizde ve kuzeyimizde ciddi savaşlar vardı. Onların bir artık bir takım anlaşma yoluyla daha bir sakin bir ortama dönüşeceğini bekliyoruz. Umarız ki öyle olur. Yani öyle olursa biz bundan faydalanırız.